Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte James Gunn ve Peter Safran'ın açıklamalarına dayanarak DC sinematik evreninin en önemli 5 kahramanına değineceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmadıysanız hemen videoya geçelim. Birinci karakterimiz Superman. Superman, DC'nin ikonik süper kahramanıdır ve listede yer alması şaşırtıcı değildir diye düşünüyorum. Dwayne Johnson, tüm evrendeki en güçlü ve durdurulamaz güç çok uzun süredir kenarda duruyor ve onun Black Adam'daki dönüşü de daha parlak bir geleceğinin başlangıcı olduğunu dikkat çekti. Bir DC evreni Superman olmadan tamamlanmış sayılmaz. Çünkü onun genellikle Adalet Birliği'ni temsil eden ve dünyayı akla gelebilecek herhangi bir tehditten koruyan nihai iyi adam olarak tanımlandığı düşünülür. İkinci karakterimiz Harley Quinn karakteri. James Gunn'ın Suicide Squad'ı Quinn'i daha da ön plana çıkardı ve DCU'nun kahraman figürlerinden biri olarak rolünü daha da sağlamlaştırdı. James Gunn şimdi DC Studios'un zirvesindeyken Margot Robbie'nin Task Force X karakteri gelecekteki projelerde tutarlı bir şekilde benzer bir tasvirde yer alacak gibi görünüyor. Üçüncü karakterimiz Batman karakteri. Bu aşamada DCU'nun hangi Batman versiyonunu dahil edeceği bilinmiyor. İlk raporlar Matt Reeves ve Robert Pattinson'ın Batman'inin James Gunn ve Safran'ın liderliğinde olup olmayacağının hala belirsiz olduğunu belirtti. Buna rağmen DC'nin en etkili isimlerinden biri olduğu düşünüldüğünde Dark Knight'ın franchise için önem taşıdığı açık. Umarım DCU için Batman ile ilgili daha fazla ayrıntı önümüzdeki aylarda açıklanacaktır. Dördüncü karakterimiz Wonder Woman karakteri. Gal Gadot'un Diana Prince'ın Wonder Woman 3'te geri dönmesi beklenirken James Gunn ve Safran'ın kahramandan bahsetmesi sonunda karakterin burada kalacağını ortaya çıkarmış olabilir. Gal Gadot son açıklamalarında Wonder Woman için beklemeye değer olduğunu söyledi ve bu durumu kesinleştirdi artık. Beşinci ve son karakterimiz Aquaman karakteri. Arthur Curry'nin %70'i okyanusla kaplı olduğu için dünyanın büyük çoğunluğunu yönettiği göz önüne alındığında karakterin güç konumu benzersizdir. Bu da serinin gelecekteki hikayelerinde önemli bir figür olduğunu kanıtlamaktadır. Evet dostlar, James Gunn ve Peter Safran'a göre en önemli 5 karakter sıralaması bu şekildeydi. Sizce hangi karakterlere daha çok önem verilmeli ve Batman rolünde kim olmalı, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.